MasterChef iki bin yirmi beş yarışmacıları mutfakta sergiledikleri performansla izleyicilerin dikkatini çekse de kamera arkasında ve özel hayatlarında kimsenin bilmediği pek çok ilginç detay bulunuyor. Örneğin ana kadronun güçlü isimlerinden Furkan Kahraman aslında yarışmaya katılmadan önce uzun yıllar İstanbul'da restoran mutfaklarında çalıştı. Ancak çok az kişinin bildiği bir gerçek var. Furkan aynı zamanda üniversitede işletme eğitimi aldı ve mutfak kariyerine tamamen kendi isteğiyle yöneldi. Eylül Azra Soysal, Karadeniz kökenli bir yarışmacı. Onun hakkında bilinmeyen ise mutfağa olan ilgisinin çocukluk yıllarında babaannesinin yemeklerini izlerken başlaması. Yarışmada Karadeniz mutfağından esinlenen tabaklarıyla öne çıkarken aslında profesyonel olarak farklı alanlarda çalışmış bir geçmişe sahip. Çağatay Doğanoğlu da dikkat çeken isimlerden biri. İzleyiciler onun enerjik tavırlarını görüyor ancak kimse onun aslen bilgisayar mühendisi olduğunu ve yıllarca teknoloji sektöründe görev yaptığını bilmiyor. Mutfağa yönelmesi ise tamamen bir tutku sonucu gerçekleşmiş. Hilal Ağaca ise yarışmada sakin ve kontrollü tavırlarıyla öne çıkıyor. Ancak onun da bilinmeyen yönü boş zamanlarında fotoğrafçılıkla ilgilenmesi ve sosyal medya hesaplarında mutfak dışında sanat içerikli paylaşımlar yapması. Tüm bu örnekler MasterChef iki bin yirmi beş yarışmacılarının yalnızca ekrandaki rekabetçi kimlikleriyle değil, aynı zamanda farklı geçmişleri ve hobileriyle de dikkat çekici insanlar olduğunu gösteriyor.